Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere inci gurami balığı bakımından bahsedeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, balığımız burada. Arkadaşlar, inci gurami balıklarımızı bu boyutta bir akvaryumda besleyebilirsiniz. Hatta arkadaşlar ben bir tane inci gurami balığı besliyorum ama siz dilerseniz iki, üç, ne kadar isterseniz besleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz, taşlı yine. Taşlı bir fanusu değil ama akvaryumu var. Böyle küçük boy bir akvaryumda bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakımı kolaydır. Haftada bir kere yıkayacaksınız arkadaşlar bu balığımızı. Bakın şöyle karanlıkta pulları parlıyor arkadaşlar. Sanırım inci gurami de- demelerinin nedeni budur. Öyle, e, arkadaşlar, akvaryumumuza filtre almanıza gerek yok. Görüyorsunuz bu balığımız da beta balığı gibi ciğerli balıktır. Akvaryumun üstüne çıkarak nefes alabilir arkadaşlar. Her gün yemini ve suyunu yemini vereceksiniz arkadaşlar. Yemini de şöyle göstereyim size. Yemi Rotifish, Beta, Four, Tetra ve inci gurami yemidir arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir ekleme daha yapayım arkadaşlar. Bu balıkların yaşam süreleri benim bildiğim kadarıyla beş yıldır. Ama bilmiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Teşekkürler arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için sağ olun.